Gel, kim olursan ol gel. Yeter ki bizim kanalımıza gelin. Her şey burada arkadaşlar. Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri bordo mavi atan, tık tık atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Saydırmaya başlayabilirsiniz. Alt köşe müsait arkadaşlar. Devam edelim. Biraz da espri katalım, neşe katalım. Keyfimiz de yerine gelsin. Evet, Trabzonspor videolarımız günde birkaç tane gelecek. Hiçbir kimsede, hani Trabzon'da olmayan bir kimsede birkaç tane video gördünüz mü? İşte ben de göreceksiniz. Çünkü Bordo Mavili ekibi çok önemsiyorum. Açıklamıştım, bir daha açıklayayım. Ligde olması gerektiği yerde olmadığını düşünüyorum. Hak ettiği yerde olmadığını düşünüyorum. Yer verilmediğini düşünüyorum. Kısa paslarla yer verildiğine inanıyorum. Bu yüzden de ben daha fazla yer vermeye çalışıyorum. Kaldı ki yorumlardan pek hoşlanmıyorsunuz. Özellikle transfer döneminde kimler gelecek, kimler gidecek. Gidecekleri de kafaya takmıyorsunuz. Geleceklere odaklanıyorsunuz. Bizler de o konular üzerine yoğunlaşıyoruz. Yani sizin yönlendirmelerinizle birlikte yoğunlaşıyoruz. Şimdi bu videomda sizlere iki önemli gelişmeden bahsedeceğim. Trabzonspor deyince tabii ki bu dönem için transfer konuşacağız. En baş maddesi transfer. Teknik direktör değil. Ligde üçüncülük veya Ziraat Türkiye Kupası. O Ziraat Türkiye Kupası ile ilgili bir bilgi vereyim. Hani yarı finalde Karagümrük'le karşılaşacak ama bu karşılaşmada Trabzon ayağında taraftarlar tribüne gidebilecek. Yani o 4 seyircisiz oynama maç cezası Ziraat Türkiye Kupası'nı kapsamıyor. Evet, Karadeniz Devi'nin gündeminde transfer var demiştik. Ama sizlere iki isimden bahsedeceğim, bana kızmayın. Çok kızıyorsunuz. Yalan haber diyorsunuz. Doğru haberi kim verdi? Doğru haberi veren bir kişiyi bana gösterin. Biz sadece takip ederiz. Yurt dışı basından alır, sizlere aktarırız. Verebildikleri kadar yönetici dostlarımızdan bilgileri alır, aktarmaya çalışırız. Onlar da ketum davranıyorlar. Niye? Çünkü üzerinde durduğu futbolcuların ifşa olmasının ardından transferi güçleşiyor. Onlar da haklılar ama bizler de sizler de merak ediyoruz. Nasıl bir kadro kuracağı merakıyla birlikte tam gaz gidiyoruz. Haliyle çalışmalarımız olacak. Bordo Mavili ekibin ön libero için ilgilendiği bir futbolcu var. O da Lundstram. Şimdi Trabzon kanadından bir arkadaşımın bana verdiği bilgiler var. Öte yandan İstanbul kanadından ünlü bir gazeteci arkadaşımın verdiği bilgiler var. Trabzonlu arkadaşım diyor ki müthiş bir transfer olacak. Ben de katılıyorum. Aynen katılıyorum. Gerçekten çift kişilik ön libero olacak. Güçlü, sert. Evet, sert oynamasına sert. Türk futbolu zaten sert oynanılıyor. Yani yumuşak oynayanların kaybettiği bir lig. Yani çok çok esnek olur, çok çok teknik olur, ayrı bir dava. Ama Lundstram sert, koşan, mücadele eden, azimli bir futbolcu. Kaldı ki yaşı 30. Yaşı genç mi? Olgunluk çağında. Olgunluk çağında bir isim. Trabzonspor'un bakıyorsunuz ön libero hattı ne durumda? Berbat durumda. Bir tane Mendy diye futbolcusu var. Onu da arkaya çekiyorsunuz.
Berat deseniz hantal bir futbolcu benim gözümde ve ağırlaştırdığını düşünüyorum. O Siopis gittikten sonra, Hamsik Siopis ikilisi gittikten sonra tamamıyla çöktü. Şimdi bundan sonrası önemli. Bunları görmüyorlar mı? Biz görüyoruz, siz görüyorsunuz da yönetim görmüyor mu? Bu şekilde lige başladıkları zaman yine başarısız olacaklarını bilmiyorlar mı? Veya bu ligi devam ettiremeyeceklerini, teknik direktör denen bir şeyin de kalmayacaklarını, hatta kendilerinin de kalmayacaklarını bilmiyorlar. Biliyorlar ve bu yüzden onlar da gereğini yapacaklar. İşleri bu. Yani yapması gerektiği bu. Ve bunu da yapmak için kollarını sıvadılar. Umarım yanlış şeyler yapmaz ve yem olmaz. Şimdi Lundstram sezon sonu sözleşmesi bitiyor. 1.4 milyon avroluk bir kazancı var. Ve hocalarının söyleme, biz kendisiyle bir kez görüşeceğiz diye daha evvel bir teklifi reddettiğini servis eden İngilizler oldu. Şimdi oyuncu İngiliz ama nerede forma giyiyor? Glasgow Rangers'ta. Glasgow Rangers İskoçya takımı. İskoçya nedir? İngilizlerin sömürüsüdür. Diğer taraftan bu futbolcuyla ilgilenirken şimdi hocası diyor ya, biz onunla bir görüşme daha yapacağız diye. Ama onlar ısrar etmezler. Trabzonspor gibi değil. Yani mesela 6, 7, 8 kere Nwakaeme'yle görüşme yapıldı. Ne oldu? Sonuçta gitti. En sonunda gitti yani fayda etmedi. Onlar öyle değil arkadaşlar. Onlar ısrarcı değiller. Onlar zaten çalışmalarını erken başlarlar. Hani bu futbolcumuz gidecek yani kalmayacağını önden anlarlar. Ama onlar da sonuna kadar formasını terletirler. Bakın ayrılacak dahi olsalar gidip de kaleci Uğurcan Çakır gibi yapmazlar. Son maça kadar oynarlar. Profesyonellik böyle bir şey. Gerçekten bambaşka bir şey. Lundstram iyi bir futbolcu. Bunu söyleyeyim. Şimdi Trabzon kanadı da böyle diyor. Ben de öyle diyorum. Ama İstanbul kanadından bir arkadaşımı söyleme. Trabzonspor değil, bunu belirteyim. İngiliz futbolcular Trabzon'da yararlı olamadı. Bana Sturridge örneğini veriyor. Başka örnekler veriyor. Ama İngiliz kökenli futbolcular için bunu söylüyor. İngiltere'den gelenler için söylemiyor. Ya kaç tane İngiliz futbolcu aldı? Sturridge aldı. Hatırlamıyorum. Bir iki tane de almış olabilir. Olmayabilir de. Ben Lundstram için öyle düşünmüyorum. Yani hantal olan o Trabzonspor'un orta sahasına savunma anlamında hayat verecektir. Gördüğünüz gibi yol geçen anına döndü. Biri geliyor, öbürü gidiyor. Buna birilerinin dur demesi gerekiyor. Sadece bir tane mi? Hayır, tabii ki bir taneyle olmaz. Koca sezon bir ön liberoyla gitmez. Pekala, devam edelim. Bir de sağ bek. Hani sol bekler tamam. Bundan bahsetmiştik. Yani iki tane sol bek geliyor. Biri Borna Barisic, diğeri de Levent Mercan. Şu anda problem yok ama çıkmayacak anlamına da gelmesin. Çıkmadığı takdirde umarım da gelmez. Çıkmadığı takdirde iki stoper tamam. Bu demek oluyor ki Eren Elmalı gidiyor arkadaşlar. Bir yerde de aldıklarına göre. Levent Mercan'ı da yabana atmayın. O da gurbetçi bir futbolcu. Yaşı genç. Karagümrük'te oynuyor. Ziraat Türkiye Kupası'nda onu iyice izleyin ve notunuzu verin derim. Şimdi oyuncuya devre arası Galatasaray talip oldu. Ve Fenerbahçe'de talip olmuştu. İkisi de alamamıştı. Niye alamamıştı? Çünkü Karagümrük Başkanı'nın o günkü söylemi, kümede kalma mücadelesi veriyoruz. Oyuncuya ihtiyacımız var.
Bırakamayız. Şu an bırakamayız. Sezon sonu görüşelim demişlerdi ve hatta sıkıntı dahi oluşmuştu. Siz Galatasaray'a futbolcu satmıyorsunuz. Tüm futbolcularınızı Fenerbahçe'ye veriyorsunuz diye Galatasaraylıların sert söylemleri vardı. Evet, Levent Mercan dedik, Lundstram dedik. Şimdi bir de sağ bek diyelim arkadaşlar. Sağ bekte alternatif bir yerli geliyor. O yerli de muhtemelen kuvvetli ihtimal Bünyamin Balcı. Antalya gazeteleri servis ediyor. Trabzon'la görüşüyor diye. Bünyamin Balcı için görüştüklerini Antalya gazeteleri servis ediyor. Doğru bulur bulmazsınız ama mevcut sağ beklere baktığımız zaman Manier hariç alternatif sağ bekin verimli olmadığını, iyi niyetli ama yeterli olmadığını gördük. Trabzonspor kafayı oynayacaksa yeterli sağ beke ihtiyacı var. Bu isim de Bünyamin Balcı olacağını ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.